Goldilocks ve Üç Ayı. Bir zamanlar adı altın lüleler demek olan Goldilocks adında tatlı küçük bir kız vardı. Çünkü saçları sarı lülelerle doluydu. Ormanda tek başına dolaşmayı severdi ve acıktığında oradaki yabani çilekleri yerdi ve yorulduğunda kuru yosunların üzerinde uyurdu. Ormanda üç ayı yaşardı. Derin bir sesi olan büyük baba ayı, daha küçük ve daha tombul olan ve orta derecede derin sese sahip anne ayı ve bir tüy yumağına benzeyen ve tiz bir sesi olan bebek ayı vardı. Hepsi farklı büyüklükte oldukları için her birinin farklı boyutta sandalyesi, yatağı ve yulaf lapa kasesi vardı. Her akşam anne ayı yulaf lapasını ocağın üzerindeki tencerede ıslatır ve her sabah kaynatır ve kahvaltı olarak kaselere dökerdi. Bu masalın gerçekleştiği sabah güneş parlıyor ve dışarıda kuşlar cıvıldıyordu. Baba ayı ve bebek ayı evin arkasındaki derede sular sıçratarak sabah banyolarını yapıyorlardı. Anne ayı onlara kahvaltının hazır olduğunu söyledi ve üçü dumanı tüten yulaf lapa kaselerinin başına oturdular. "Oo, yulaf lapam çok sıcak," diye bağırdı baba ayı derin ve boğuk bir sesle.
Oo, benim yulaf lapam da sıcak.
Dedi anne ayı daha yumuşak bir sesle.
Oo, benim yulaf lapam da çok sıcak.
Dedi bebek ayı tiz sesiyle. Ve yulaf lapaları soğuyana dek ormanda bir yürüyüş yapmaya karar verdiler. Evlerinden çıkar çıkmaz Goldilocks geldi. Uzun süredir yürüyor olduğu için yorgun ve açtı. Ve bu garip küçük kulübede biraz dinlenmeye karar verdi. Pencereden içeri bakınca iyi ovulmuş tahta bir masanın üzerinde 3 çanak yulaf lapası ve çevresinde de 3 tane sandalye gördü.
Evde kimse var mı?
Diye bağırdı. Ama kimse yanıt vermedi. Ayılar kapıyı açık bırakmıştı. Bu yüzden Goldilocks oturma odalarına girdi.
Orada kimse olmadığından dinlenmek için baba ayının sandalyesine oturdu. Ama onun için çok büyüktü ve ayakları yere bile değmiyordu. Bu sefer anne ayının sandalyesine oturdu ve rahat etmek için yerleşmeye çalıştı. Sonunda onun da ona çok büyük olduğuna karar verdi ve bebek ayının sandalyesine oturdu. Ancak o da çok küçük olduğu için kırıldı. Goldilocks masanın etrafında tekrar yürüdü ve yulaf lapasının kokusu onu acıktırdı. Baba ayının kasesine bir kaşık batırdı ama içindeki yulaf lapası çok sıcaktı. Bu yüzden bıraktı. Sonra biraz anne ayının kasesinden denedi. Ama o da çok soğuktu. Bebek ayının kasesindeki yulaf lapası tam ona göreydi. O da hepsini sildi süpürdü. Şimdi çok uykusu gelmişti. Ve yan odadaki geniş yatağı görünce eve dönmeden önce biraz dinlenmeye karar verdi. Bu yüzden baba ayının yatağına tırmandı. Ama uzandığında çok büyük olduğu için rahat edemedi. Bu yüzden yataktan kalktı ve anne ayının yatağına yattı. Ama o da çok yumuşaktı. Bu yüzden hala rahat edemedi. Sonra o yataktan da kalkmaya karar verdi. Hemen bebek ayının yatağına uzandı ve o kadar rahattı ki hemen uykuya dalıverdi. Kısa bir süre sonra üç ayı eve döndü. "Biri benim yulaf lapamı yemiş," diye gürledi baba ayı içindeki tahta kaşığı görünce.
Biri benim yulaf lapamı da yemiş.
Diye bağırdı anne ayı kasesini görünce.
Biri benim yulaf lapamı yemiş. Ve hepsini bitirmiş. <laughs>
Diye hayıflandı bebek ayı ve gözyaşlarına boğuldu. Sonra baba ayı dedi ki, "Biri benim sandalyemde oturmuş." Anne ayı dedi ki,
Biri benim sandalyeme de oturmuş.
Ve bebek ayı çığlık attı.
Biri benim sandalyeme de oturmuş ve parçalamış. Oh.
Sonra üç ayı başka ne bulabilirler diye çevrelerine bakındılar. "Biri benim yatağımda uyumuş," diye homurdandı baba ayı.
Biri benim yatağımda da uyumuş.
Dedi anne ayı.
Biri benim yatağımda da uyumuş. Hala da orada yatıyor bak.
Diye ağladı bebek ayı. Bunu duyan Goldilocks uyandı ve gözlerini açtı. Ona bakan üç ayı görünce ödü koptu ve yataktan atlayarak evin dışına koşabildiği kadar hızlı koştu. Eve kadar koştu ve bir daha ormana hiç gitmedi.